Elazığ Halk Eğitim Merkezi'nde görev yapan usta öğreticiler ana sınıfına giden öğrencilerle bir araya gelerek ahşap boyama etkinliği düzenledi.
Elazığ'da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne bağlı olarak görev yapan usta öğreticiler Elazığ Ortaokulu ana sınıfı öğrencileriyle bir araya gelerek ahşap boyama etkinliği gerçekleştirdi. Etkinliklerde minik öğrencilerin kişisel gelişimleri planlanırken, öğrencilerin örgün eğitim ve halk eğitimi birleştirerek daha güzel işler çıkarmaları hedefleniyor. Elazığ Halk Eğitim Müdürü Kenan Tabar, çocukların el becerilerini geliştirmek amacıyla bu etkinliği düzenlediklerini söyledi.
Hem atık malzemelerimizi değerlendirmek, çocuklarımızın el becerilerini geliştirmek artı yaygın eğitimle örgün eğitimi bir araya getirmek amacıyla bu etkinliği düzenledik. Kurumumuz bünyesinde çalışan Didem Erdem hocamızla yine ana sınıf öğretmenimiz Sema Biçer hanımefendinin sınıfında çocuklarımızın atık malzemeleri değerlendirmeleri, el becerilerini geliştirmeleri amacıyla etkinlik düzenledik. Bundan sonraki dönemde de atık malzemeden elde ettiğimiz ahşap malzemelerle dezavantajlı mahallelerdeki çocuklarımızı ve özel eğitim öğrencilerimizle bu etkinliklerimizi Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak devam ettireceğiz. Ben bu vesileyle çocuklarımızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı şimdiden kutluyorum.
Usta öğretici Didem Bingöl ise etkinlik hakkında bilgi verdi.
E, bugünkü etkinliğimiz yirmi üç Nisan'a özel ana sınıfımızdaki çocuklarımıza atık materyallerden ve ahşap e, kesilmiş çocuk objelerini boyatarak e, güzel bir etkinlik yapmaktı. Gayet güzel çalıştı çocuklarımız. E, buradaki asıl e, temel hedefimiz örgün eğitim ve halk eğitimi bir araya getirip e, beraber güzel işler çıkarmak. E, çocuklarımız gayet mutlu oldular, memnun oldular çalışmalarından. Akrilik boya ve e, ahşap kesilmiş gemi, e, araba, ayıcıklar, bu tür materyalleri değerlendirdik. Çocuklarımız için çok güzel, sağlıklı ve eğlenceli bir etkinlik oldu.